Bu evde bir tek buzdolabı faresi var, o da abim.
Of yeter artık. Sizin benimle uğraşmaktan başka işiniz gücünüz yok mu?
Ya abi niye bağırıyorsun?
Evet yani lütfen sakin konuş. Espri de mi yapamayacağız?
Of yeter artık, benimle uğraşmayın, tamam mı? Ben odama gidiyorum. Oraya da sakın hiç kimse gelmesin. Hiç kimse. Yeter ya, bıktım hepinizden, bıktım.
Cem oğlum.
Çekilin.
Kızlar, siz de bu aralar fazla ileri gidiyorsunuz ama.
Biz bir şey mi yaptık anne şimdi? Bir kere hiç konuşmasın. Zaten onun yüzünden tatile gidemiyoruz. Bir de hala üste çıkmaya çalışıyor.
Şuna bak ya, hem suçlu hem güçlü.
Çilekçim lütfen yerine oturur musun? Kızlar, şimdi sizden beni son defa ama çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Evet haklısınız. Abiniz bu sene bizi çok üzdü. İkiniz de çok güzel bir dönem geçirdiniz. Harika karneler getirdiniz. Takdir aldınız. Tatil hakkınız. Ama biz bir aileyiz. Birimizin sorunu demek hepimizin sorunu demektir.
Anne, bütün sene Tuğçe'yle gezdi. Bilgisayar oynadı, yedi içti, uyudu. Bile bile ders çalışmadı. Bu bizim sorunumuz değil.
Evet, biz niye kışın o kadar gezmedik? Yazın güzel tatil yapalım diye. Abim bütünlemeye kaldı diye. Biz neden eve mahkum olalım?
Bana bakın, hiç kimse eve falan mahkum olmayacak. Hep beraber çok güzel bir tatil yapacağız. Abiniz şimdi kendi kişiliğini bulmaya çalışıyor. Yarın öbür gün bu sizin de başınıza gelecek.
Nasıl yani? Kişilik anneye babaya cevap vererek, başına buyruk yaşayarak, izin almadan dışarı çıkıp söz verdiği saatte eve dönmeyerek mi oluyor?
Evet, nerede kaldın deyince sana demek, kişilik sahibi olmak demek mi?
Yani böyle her şeyi tek başına yapabileceğini, canı istediği gibi davranabileceğini filan sanırlar. İnsanlar bu dönemleri ya içlerine kapanarak ya da etrafındakilerle didişerek, kavga ederek filan atlatırlar. Yani abinizin içine kapanmasındansa bunu bizimle beraber atlatmaya çalışması çok daha iyi. Böylece biz de ona yardımcı olabiliriz, değil mi?
Nasıl yani? Biz de onu sizin gibi hoş mu görelim? Sonra tepemize çıksın. Biz de onu abicim yanlış yapıyorsun, lütfen kalbimizi kırma mı diyelim?
En azından bir deneyebiliriz. Hadi kızlar, anneniz sizi çok seviyor. Hadi bize biraz yardımcı olun ha. Ben şimdi duş yapmaya gidiyorum. Ondan önce abinizle konuşacağım. Siz de bu söylediklerimi iyice bir düşünün fıstıklar.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.